Selamünaleyküm. Kültürümüzde namazdan sonraki tesbihat tecvidli bir şekilde okuna gelmiştir. Biz de çalışmamızda bunu esas alıyoruz. Her selamdan sonra denilen tesbihat şudur. Allahümme, Allahümme şeddeli mim tutarak okuyoruz. Ente, burada da ihfa yapıyoruz. Entesselamu, entesselamu ve min, yine ihva, ve minkesselam. Allahümme entesselamu ve minkesselam. Tebarakte, ra kalın, kef ince. Buraya dikkat. Tebarakte değil, tebarakte. Tebarakte ya zel, pelteye dikkat. Ya zel celali vel ikram. Vel ikram. Kef harfini Türkçedeki K gibi değil de biraz daha geriden çıkartıyoruz. Ra harfi yine kalın burada. Vel ikram. Allahümme entesselam ve minkesselam. Tebarakte ya zel celali vel ikram. Nedir bunun anlamı? Allah'ım esenlik veren, her türlü noksanlıktan uzak olan sensin. Ey celal ve ikram sahibi, sen ne yücesin. Namazı bitirdikten sonra tesbih çekme aşamasına geldiğimizde ise diyeceklerimiz şunlar. Ala Rasulina, ayın harfine dikkat. Rasulina ve buradaki Rasulina derken buradaki harf sin harfi, sad gibi okumuyoruz. Yani Rasulina demiyoruz. Ala Rasulina salavat, yani peygamberimize salat olsun. Burada Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed diyerek Efendimiz'e salatü selam gönderiyoruz. Daha sonra Subhanallahi, Subhanallahi, burada ha harfine dikkat. Yani Subhanallah gibi okuyup da ha harfini yutmuyoruz. Subhanallahi velhamdü, ha harfine yine dikkat. Velhamdülillahi ve la, uzatarak okuyoruz. Ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ekber, B ince, ra kalın ve B harfini uzatmadan okuyoruz ekber kelimesinde. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ve la havle, yine ha harfine dikkat. Ve la havle ve la kuvvete ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil, ayına dikkat. Aliyyil azim. Yine ayın ve kendisinden sonraki kalın pelteye dikkat ediyoruz. Aliyyil azim. Burayı bir daha tekrar edelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Peygamberimizin bize tavsiye etmiş olduğu bu tesbihatın anlamı ise şudur. Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Hamd onadır. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Güç ve kuvvet ancak yüce ve ulu olan Allah'ın elindedir. Burada Ayet-el Kürsi okuyoruz. Ve daha sonra Ayet-el Kürsü'den sonra 33 defa Subhanallah. 33 defa Subhanallah. H harfine dikkat yine. Burada tesbih çekerken de çok hızlı bir şekilde değil. Subhanallah, Subhanallah. Ona dikkat. Bunun adı tesbih. Daha sonra tahmid denilen Elhamdülillah lafzı 33 defa da onu diyoruz. İlkinin adı tesbih, ikincinin adı tahmid. Elhamdülillah. H harfine dikkat ediyoruz. Ne demek? Hamd, her türlü övgü Allah'adır. Devam ediyoruz. 33 defa da tekbir denilen Allahu Ekber lafzını tekrar ediyoruz. 33 defa Subhanallah, bunun adı tesbih. 33 defa Elhamdülillah, bunun adı tahmid. 33 defa da Allahu Ekber, bunun adı tekbir. Daha sonra 33'er defa çektikten sonra yine Peygamber Efendimizin tavsiye etmiş olduğu bu iki parantez arası La ilahe, la, la değil, lam harfini ince okuyoruz. La ilahe illallah vah, ha harfine dikkat. Vahdehu, buradaki zamiri uzatarak okuyoruz. Vahdehu la şerike leh. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu. Ha harfine dikkat ve bunu hamdü gibi kalın bir şekilde okumuyoruz. Hamdü ve huve ala, ala ayne dikkat yine. Kulli şeyin, şeyin ihfalı bir şekilde kadir. Buradaki ra'yı ince okuyoruz. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir daha okuyalım. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane, yine ha harfine dikkat. Subhane rabbiyel aliyyil, aliyyil, ayn harfine dikkat ediyoruz. Aliyyil a'lel, yine bir ayın harfi. A'lel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Anlamı Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir, ortağı yoktur. Mülk ona aittir. Bütün övgüler onadır. Onun her şeye gücü yeter. Sonsuz lütuf sahibi, yüceler yücesi. Rabbim her türlü eksiklikten uzaktır. Hayırla kalınız efendim.